90'ları baz aldığımız zaman Hollywood sinemasının en iyi 4 oyuncusu.
90'larda benim için çok fazla kadın sanatçı vardı, kadın oyuncu vardı. Bunlardan bir tanesi 4. sıramdan girmeyi hak ediyor. O da Latin güzeli Salma Hayek.
Ben listemde daha çok 90'larda zirvesini yaşamış, sonra da ortadan yavaş yavaş kaybolmuş isimleri seçtim ve bunların arasında 4 numarada Ashley Judd var. 90'larda çoğu filmde yer alıp ondan sonra yavaş yavaş ortadan kaybolmuş birisi.
Benim 3. sıramda aslında herkesin de çok sevdiği, çok da takdir ettiği müthiş başarılı bir oyuncu Demi Moore var abi. Demi Moore benim için 3. sırada.
Üçüncü sıramda 80'lerde yükselişini yaşamış, 90'larda zirve yapmış, ondan sonra yavaş yavaş artık yan rollere yavaş yavaş kayan bir isim Michelle Pfeiffer var. 90'larda Michelle Pfeiffer çok acayip bir fırtına estirmiş.
Benim ikinci sıramda 90'lar gençliğinin hepsinin hayalindeki kadın Sharon Stone, Temel İçgüdü filminden hatırlayacaktır bizim yaşıtlarımız. Müthiş bir performansı vardı. İkinci sıramda abi Sharon Stone var.
Benim ikinci sıramda da 90'lardaki celebrity crushlarımdan bir tanesi Denise Richards var. 90'lara fırtına gibi girmiş, yükselmiş, yükselmişti. Sonradan ortadan kayboldu. Sapır saçma estetiklerle kendini gerdirdi, merdirdi ama eski popülerliğini bir türlü elde edemedi.
Benim birinci sıramda bir zamanlar fırtınalar estiren ama sonradan Michael Douglas Reis'le evlenip evinin kadını olan güzeller güzeli Catherine Zeta-Jones var abi.
Benim birinci sıramda da romantik komedi deyince akla gelen ilk isimlerden Meg Ryan var. 90'ları romantik komedileriyle adeta domine eden, sonradan o da bir estetik kurbanı olan Meg ablamız birinci sırada.